Biliyor musunuz artık Ankara'da Ege usulü kuyu kokoreç var. Hem kuyu kokoreç hem de kuzu kokoreç. Meşe odunu ve meşe kömüründe tam 6 saat pişmiş mis gibi kokoreç. İşte artık tam olarak burada. Kokoreç severler toplaşın, size bir müjde vereceğim şimdi. Haydi içeri. Şimdi arkadaşlar az sonra size hikayeyi anlatacağım ama şurada bakın gösteriyorum. Kuyunun başındayız ve de bu görmüş olduğunuz beyazlı arkadaşımız Anıl. Buranın şefi ve de kuyuya kokoreçleri asmaya başladı. Anıl, işlem başladı.
Evet abi, asmaya başladık.
Evet.
6 saatlik uykuya yatıracağız birazdan kokoreçleri.
6 saat uykuya yatıracağız bu yavruları. Hadi bakalım. Şimdi önce asıyorsun. Ondan sonra da bu dibe közü de hazırladın orada.
Evet.
Ben gördüm. Közü de atacağız ve de kapatacağız.
Gözümüzü yakacağım. Sonra kapatacağım kapağını. 6 saat uykuya yatıracağım.
Allah Allah. Haydi bakalım.
6 saat sonra lokum.
6 saat sonra lokum. Şimdi bunun tabii 6 saat pişmiş halleri de var.
Evet.
Onları da biraz sonra evet.
Şimdi günde 2 sefer yakıyoruz kuyu. Bir geceden yakıyoruz. Bir de akşamdan yakıyoruz. Gece yaktıklarımız sabah hazır oluyor.
Sabah hazır oluyor.
Şimdi attıklarımızı da öbürsü akşama kullanacağız.
Güzel. Haydi bakalım. Evet efendim, Koko Reach'teyiz. Şimdi içeri geldik. Karşımızda Anıl Şef var. Anıl Şef merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ben çok heyecanlıyım çünkü Ankara'da ilk ve tek olan bir şeyin başındayız. Bak burada da sallanıyor bebekler. Şimdi kuyuda kokoreç yapacağız.
Kuzular.
Şimdi arkada da arkadaşımız yavaş yavaş közü hazırladı ve de içeri atmaya başladı. Evet abi. Şimdi bize kısaca burayı anlatır mısın? Burası, evet, korna çaldı, önemli değil. Burası kaç aydır var, ne kadardır var?
Yaklaşık 2,5 aydır kurulan bir işletme burası.
Evet.
Ankara Bağlıca Etimesgut ilçesinde burada.
Evet.
Sokak lezzetleri olarak başladık bu işe.
Aha.
Ve en başlıca odağımız da kokoreç.
Kokoreç.
Aynen.
Kokoreç ama kokoreci siz kuyu kokoreç yapıyorsunuz.
Kuyu kokoreç. Tandır yapıyoruz. Evet.
Yani Ege usulü.
Aynen.
Ankara'da yok mu?
Ankara'da yok. 4 yıl önce Aydın'da tatmıştım bunu ve çok lezzetli bir kokoreç çıkmıştı ortaya.
Vay vay. Evet. Evet.
Yatırımcılarım da bana bir işletme yapalım, bunu kokoreç üzerine yapalım, sokak lezzetleri olsun dedi.
Peki.
Madem öyle yaşadığımız şehre bir katkımız olsun dedik. Bütün gastronomi bilgimizi kullanarak buraya bir kuyu kokoreç yaptık. Buraya önce bir kuyumuzu yaptık. Tandır pişirme yöntemiyle kullanıyoruz bunu.
Evet. Bu kuyuyu da siz yaptırdınız.
Aynen, kuyuyu da biz yaptırdık. Ankara'da daha gören yok bu şekilde.
Çok iyi ya.
Ve yeni yeni hizmetlerimiz devam ediyor.
Bu arada sen okullu bir şefsin değil mi?
Evet, ben Başkent Üniversitesi Aşçılık Programı mezunuyum.
Güzel.
Önce alaylı başladık. Sonra da okulunu okuduk bu işin.
Evet. Okullu olduk.
Aynen.
Şimdi okullu olduk.
Evet.
Peki şimdi kokorece geldik. Bu kokorecin özelliği ne abi peki?
Abi bu kokoreç Balıkesir süt kuzusu Mumbarı ve bağırsağıyla yapılıyor.
Evet. Evet.
Yaklaşık 6 saat pişme süresi var.
6 saat.
Bu bizim kendi şişlerimize sarılıyor. Kendi özel sarılıyor.
Hı hı.
Yağ oranı bir tık daha az. Çünkü uzun süre burada piştiği için yağ ısısını kaybediyor. İçindeki bütün ağır yağları kuyuda kalıyor.
Evet.
Çıkarttığımız zaman bizim vücudumuza gerekli olan yağlar kalıyor burada.
Şimdi burada bu pişiyor.
Ve
Şimdi bunun kapağını kapatacağız mı?
evet, kapağını kapatacağız.
Doğru mu?
Aynen.
Bunun kapağı vardı.
Döküm bir kapağımız var burada.
Ha, baksana şuraya. Abi kapağa da bak ha. Peki kapağı kapattıktan sonra bu kapalı sistemde bu kendi ısısıyla ve dumanıyla
Aynen. Kendi tütsüleme yöntemiyle, meşenin tütsüsüyle beraber pişecek.
pişecek. Yağları da altta yağdanlık var.
Yağdanlığımız var altta.
Evet, ateşi etrafa şey yapıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz.
Orada birikiyor. Aynen.
Sonuçta bu bir doğrudan ateş olmuyor.
Yok. Tam temas etmiyor.
Endirekt ateş oluyor. Güzel.
Hani tandır pişirme yöntemiyle pişiyor içeride.
Peki. Peki bu da pişti diyelim. 6 saat sonra bunu aldık.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra tezgah alıyoruz dinlenmeye.
Tezgaha alıyoruz dinlenmeye.
Şu an orada közümüz olduğu için dinlenen şeyimiz yok.
Evet. Evet.
Bu kokoreci hemen pişirip veremiyoruz misafirlerimize maalesef.
Aha.
Bir gün dinlendirmemiz gerekiyor. Bir gün dolapta dinlendikten sonra kendi yağını, içindeki bağırsağını bir özleşiyor.
Evet.
Ondan sonra da dolaptan çıkartıp servis ediyoruz.
Dolaptan çıkartıp kesiyorsunuz. Burada plate'te, evet, plate'i alıyorsunuz.
Aynen, ızgaraya alıyoruz.
Oradan da servis.
Servis ediyoruz, evet.
Ekmek arası, tabii ki ekmek arası
Ekmek arası. Normal servis isteyen misafirlerimize de servis seçeneğimiz de var.
var.
Güveçte yapıyoruz.
Ben bugün öğlen servis yedim, müthişti mesela.
Evet. Afiyet olsun.
Burada kokoreç de gerçekten çok başarılı. Siz kendiniz sardırıyorsunuz galiba bunu.
Afiyet olsun. Evet, kendimiz sardırıyoruz. Yani bizim pişirme yöntemimiz çok kullanılmadığı için saran ustalar da çok aşina değiller bu olaya.
Evet. Doğru.
O nedenle biz kendimiz tarif ettik.
Evet.
Bizim isteklerimiz doğrultusunda bize özel sarılıyor.
Kokorecin içinde uykuluk, badem falan.
Aynen. Normal atom gibi sarılıyor aslında bizim büyük şişlerimiz.
Evet.
Badem var ve uykuluk var.
Ha. O badem ve uykuluk var.
Evet.
O zaman tamam. Şimdi burayı görüntüledik. Arkadaş atıyor. Onu az sonra kapatacağız. Sonra da biz burada kendimize bir kokoreç yapacağız.
Tamamdır.
Ve de afiyetle yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Hadi.
Afiyet olsun.
Evet abi, şimdi ekmek arası yapıyoruz.
Evet.
Burada kokoreç plate üzerinde ısınıyor.
Aynen. Önceden tandırladığımız kokoreç plate'te orta yağlarını bırakıyor.
Evet.
Sonra tezgahımıza alıyoruz.
Evet. Ve de
Şimdi didiyoruz. Ondan sonra ince kıyım istedi misafirimiz.
misafir ince kıyım mı istedi?
Evet.
Ah bu Ankaralılar yok mu ya?
Evet.
Ah bu Ankaralılar. Abi şu kokoreci ne olur bir kalın kalın kıyım deneyin ya. Aha.
Ya bu sesler gözünüzü kulağınızı boyamasın bak, ne olur bir kalın deneyin ya. Heh.
Şimdi plate atacağım tekrar.
Ha, tekrar plate atıyorsun.
Aynen, baharatlarını vereceğim plate'teyken.
Peki. Evet abi, baharatları da üzerine ekledin.
Evet, baharatlar iyice ateşle beraber kokorecin içine işliyor. Kokorecin yağıyla beraber baharatın aroması da geçiyor.
Of. Ay ne güzel söyledim be. Ne güzel söyledim be. Evet. İşte buyurun. Evet, şimdi kokoreç burada asıldı. Alt tarafa da ateş atıldı. Közümüz hazır. Her şey hazır. Şimdi kuyunun etrafını bir güzel temizlediler ve de kapağı da temizlediler. Burası mis gibi şu anda. Şimdi az sonra bu kapak kapanacak. Öyle mi? Kapatalım mı? Haydi kapatalım. Buyurun. Evet. Vay vay vay. Vay vay vay. Tamam. Bak şimdi sisteme bak. Bu ne olacak abi şimdi? Saat başı hava vereceksiniz. Abi sisteme bak. Oldu mu? Bitti mi olay? Bitti. Evet. Saatte bir havalanacak bu şimdi. Hadi bakalım. Evet, Anıl kardeşimiz şimdi bizim için tadımlık servis kokoreç hazırladı ve de geldi. Leyla abiciğim hoş geldin. Şöyle mikrofonu vereyim. Oturalım. Evet. Ve de kokorecin tadına bakalım. Şöyle hafiften de ışık verelim. Evet abi, bu kokoreç şimdi 6 saat, 6 saat kuyuda pişti.
Evet. Aynen abi.
Kömür ateşinde.
Aynen.
Ve de kapalı sistemde islendi bir de. İsle beraber pişti.
Tandır yöntemiyle aynen.
Tandır yöntemiyle. Abi çok güzel. Evet, ben hiç görmedim. Ankara'da böyle bir şey oldu.
Evet.
Görmedim. Ege'de de yemedim ama tabii ki Instagram'da falan, hani YouTube'da görüyoruz orada burada ne olduğunu. Öyle önce bir tadına bakalım kokorecin. Kokoreç gerçekten çok iyi görünüyor.
Hani yağ miktarının da az olması ekstra bir güzel. Bak abi bak.
Pişirme yöntemiyle alakalı.
Şurada şeyler de var. Ne bu? Burada.
Abi burada badem var bak. Bunlar badem.
Bak. Hı. Aha burada badem var. Vallahi. Abi çok lezzetli ya. Hatta bunun bence baharatını biraz daha az atmamız lazım ki.
Ya ben genelde kokorecin tam tadı anlaşılsın diye sadece tuz kimyon öneriyorum misafirlerime.
Hmm. Tuz kimyon değil mi?
Aynen İzmir usulü.
Hı hı.
İri kıyım ve tuz kimyon öneriyorum. Yavaş yavaş alıştırıyoruz bölgemizdeki.
Ankaralılar da inadına böyle iri kıyımlı böyle çat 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 şu az önce yaptığın gibi çıkıdık çıkıdık seviyorlar.
Evet. İnce kıyım seviyorlar. Evet.
Ama evet biz herkese böyle iri kıyım tavsiye ediyoruz.
İnce kıyım.
Bu çok güzel. Şimdi ben buraya öğlen geldiğimde bir de köfte vardı ya.
Evet.
Bir de köfte. Abi iki tane köfte yapsana ya bize. Köfte var abi, köfte de tadalım biz ya.
Olur abi.
Sizin köfteniz de çok güzeldi çünkü. Tamam peki. Başka ne var menüde?
Tavuğumuz var. Tavuk kalça, kemiksiz kalçadan yapıyorum.
Bu arada yiyelim. Kalçadan tavuk var.
Evet.
Peki.
Tavuk var.
Hmm. Abi bak şu dış kabuğu da çok iyi olur ha. Şuna baksana. Evet abi şimdi burada tabii ki normal köfte sunumunuz böyle değil. Ama ben öğlenleyin burada köfte yedim.
Evet. Hı.
Çok güzeldi, çok lezzetliydi. Onun için de şimdi hala tok olduğum için bu kadar kokoreç yedikten sonra tadımlık istedim ki takipçilerimize gösterelim abi.
Afiyet olsun. Evet.
Sizin köfteniz de çok güzel. Kardeş zaten hani şurada baksana. Şimdi dur az yarısını yiyip içini göstereceğim.
Tamamdır.
Hmm. İçini gösterelim. Abi çok lezzetli bir köfteniz var ya ve kömür ateşinde de pişmiyor bu.
Afiyet olsun. Evet.
Değil mi? Normal ızgarada pişiriyorsunuz. Ona rağmen çok sulu. Tadı çok güzel. Baharatı öyle yoğun değil.
Evet abi.
Çok dengeli bir lezzeti var. Pişimi de çok iyi tabii. Burada çok güzel bak böyle şeyi mühürlemesi falan harika. Bu da sizin köfteniz.
Aynen burada evet bizim reçetemiz, dükkanımızın reçetesi.
Senin formülün. Evet. Evet abi.
Orta yağlı kıymadan yapılıyor.
Süper.
İçinde kıymadan başka bir şey yok.
Çok iyi.
Yani sadece ben biraz kimyon seviyorum. Köftenin de kimyonlu olmasını istiyorum.
Hı.
Biraz kimyon yoğunlukta, diğer baharatları orta kararda.
Orta karar ya. Çok iyi ya.
Aynen. Herkese hitap edebilecek ne ağır ne hafif.
Evet.
Böyle tam köfte yediğini hissettiren.
Hani böyle anne köftesiyle sokak köftesinin karışımı gibi bir şey bu.
Aynen. Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Çok güzel vallahi. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Peki abi gelelim şimdi fiyatlara. Bugün ne bugün? 3 Haziran mı? Evet 3 Haziran 2022.
Evet.
Fiyatlarımız nedir? <laughs> Kokoreç.
Nedir?
Abi kokoreçin fiyatı 49 lira.
49 lira.
Yarım ekmek 120 gram.
Yarım ekmek.
Aynen.
120, ha 120 gram.
120 gram. Yani ben şimdi normalde tüm, yarım, işte 3 çeyrek gibi şeyler var. Ben biraz daha bu işi yani şey yaptım. Dedim insan ne kadar yediğini bilsin.
Güzel.
Genelde misafirlerime sunuyorum. 120 gram, 180 gram, 240 gram servis olarak kokorecimi sunuyorum.
Öyle gidiyor.
Evet.
Kokoreç. Peki köfte?
Köfte de 49 lira.
Köfte de 49 lira.
Aynen yarım köfte.
Başka ne var? Tavuk.
Tavuk da aynı şekilde 49 lira.
Ha, siz güzel yatay fiyat yapmışsınız böyle.
Aynen. Yarım olduğu sürece hep böyle.
Peki ben burada vitrine görüyorum. Burada tezgahta bir de mezeler var abi.
Evet.
Siz meze de mi yapıyorsunuz?
Mezelerimizi yani misafirlerimize order olarak, ikram olarak sunuyoruz.
Aha.
Yani bir acıktırıcı olarak veriyoruz.
Evet.
Geldiklerinde hazırlama süresi sırasında hani masada boş oturmasınlar.
Evet.
Böyle bir restoran havasında önce başlangıçları gidiyor, sonra ana yemekleri gidiyor.
Hı-hı.
Sonra da çay ikramıyla sonlandırıyoruz.
İşi bitiriyoruz.
Aynen öyle.
Peki. O zaman şimdi yayını kapatıyoruz. Yemeğe devam ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Başarılar. Hoş bulduk.
Sağ olun.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. Abicim tam çekimi bitiriyorduk. Midyeler geldi. O zaman midyeyi de göstermeden olmaz.
Evet abi.
Sizde aynı zamanda midye de var.
Aynen midem günlük ve taze geliyor.
Midye evet az önce geldi arabası.
Daha sıcak. Aynen.
Bekledik. Sıcak mı?
Daha sıcak, ılık yani yeni haşlanmış.
Ha ılık vallahi. Ha.
Günlük taze olarak geliyor.
Evet.
Zaten kalmıyor. Tam günü günü yani tam böyle saati saatine tutuyor midyemiz.
İyi güzel. Ne yapalım?
Sokak lezzetinin bence vazgeçilmezi yani bu midye.
Olmazsa olmazı. Hı.
Afiyet olsun.
Aa bak, bunun pilavı çok güzel. Baharatı çok yerinde.
Tam kıvamında evet.
Tam kıvamında, böyle çok değil, az da değil, kesinlikle kendini hissettiriyor.
Aynen öyle. Aynen abi.
Arkadaşlar,
Bir de temiz, benim için en önemlisi o.
temizlik evet çok önemli ya.
Gayet temiz bir midye.
Gerçekten. Midyenin fiyatı ne abi?
Midyenin tanesi 2,5 lira abi.
Tanesi 2,5 lira.
Evet.
Peki aldık, kaydettik, teşekkür ettik.
Rica ederim.
Efendim öğleden sonra geldik. Hava güneşliydi. Hava karardı, akşam oldu. Biz hala buradayız. Ama neler yaptık, neler yaptık. Kuyu kokoreççiyi bulduk. Ondan sonra ateşi yaktık. Kokoreçleri kuyuya attık, çıkardık, pişirdik, kestik, yedik ve de sizlere anlattık. Bence çok güzel bir içerik oldu. Ankara için yepyeni bir lezzet. Daha doğrusu yeni lezzet değil ama yeni tarz diyelim. Çünkü kokoreç evet her yerde mevcut. Kokoreçimiz var. Ama kuyu kokoreç yoktu. Bulduk, yayınladık, sizlere tanıttık. Çok mutluyuz. Tam ayrılırken midye dolma da üzerine tatlı niyetine geldi. O da güzel oldu. Artık kapatıyoruz. Buraya kadar sabırla seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve hatta bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve hatta hatta kanala abone olursanız daha da mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın, kokoreçle kalın.